Hidiv nedir? A. Mimari tarz. B. Altın örme sanatı. C. Bir ünvan. D. Ağaç ismi. on dokuz saniyelik süre başlasın. Evet, süremiz doldu. Aynı cevabı görüyorum karşımda. Hemen beşliğe dönüyorum. Birbirinden bir hayli farklı cevaplar var. İki aynı cevap. Bilseniz de bilmeseniz de puan durumu, puan farkı sizin için değişmeyecek. Gelsin doğru cevap. Doğru cevap C, ünvan olacaktı. Üzgünüm, puan veremedim.